Herhalde.
Peynirleri mi?
Çeşit.
Çok iyi gözüküyor değil mi? Ne kadar? 16.90.
Oğlum bunların inekçiliği de iyi herhalde. Kaç para Nesrin?
3.44 euro.
Bu pahalıymış ya.
Değil mi? Şu da 3 mesela. Bir çikolata denemek istiyorum ama.
Almanya'da 1 euroydu ha. Şunlar mı demek ki? Şöyleler mi ki onlar?
Onlar ne kadar? 1 euro mu?
Ee,
Ha, deneyelim. Klasik. Şu ne kanka? Şunun ne olduğunu öğrenirsen bu pastalar için galiba. Bizde de ucuz pastalar için. 2.38. Bunlar pasta için.
Bunlar ki domuz yağı aldık kanka.
Ne dedin?
Seni almadan önce.
Nerede? 16 ama fiyatı yazmıyor. Burada herkes bundan kullanıyor. Denizde.